Ben Orhan Avcı, Demre Komisyoncular Dernek Başkanıyım. 36 yıldır bu meslekle uğraşıyorum. Aileden kalma. Çok uzun yıllardır mesleğin içerisindeyiz. Sabah erken buraya geliyoruz. Sabah erken ilk domates satışıyla başlayıp ardından işte biber çeşitleri, ihracata gidecek mallar gün boyu akşama kadar burada işimiz devam ediyor. Yani her türlü zepse var bizim burada. Daha çok ihracat ağırlıklı. Domates, biber, salatalık, kapya biber. Yani bölgede bizim daha çok böyle ana kalemlerimiz salkım domates, kapya biber, Macar dolma, kampari, Macar Charlie, Kaliforniya. Yani bütün çeşitler acı biberlerden şili biber var. Daha çok çeşitlerimiz var. Bu mallar genelde bizim ihracat ağırlıklı. İç piyasa da var tabii ki, marketler de var. Burada ürün sıkıntı, yetiştirme sıkıntı yok. Bizim ilçemiz bu konuda öncüdür. Çiftçilerimiz örnektir. İlaçsız, ilaç kalıntılarına çok dikkat ettiğimiz bir yöntemlerimiz de var. Bu arada biyolojik mücadelemiz var. Domateste hormon diye bir şey kullanılmıyor artık. Biberlerde biyolojik mücadele yapılıyor. Onlar böcekler var, yararlı böcekler var. Onlarla yapılıyor. Şu anda çok dikkatli bir program uyguluyor çiftçilerimize. Tarım ilçe tarafından denetleniyor. İhracata giden mallarda problem yok. İç piyasada da problem yok. Şu anda çiftçimiz şu andaki durumdan da memnun. İlk başta biraz domates para etmemişti. Tabii zepsenin para edip etmemesi arz talep üretimle alakalı. Bazen işte domates 6 lira 7 lira oluyor ama yaz aylarında da 1 liraya 60 kuruşa düşüyor. Tabii gönül ister ki çok para etsin. Pazarlarda sorun olunca, üretim fazla olunca bizim burada çiftçi bir kere ana temamız çiftçi. Çiftçi üretmezse bizim burada bir olmamızın bir anlamı yok. İlaç konusunda hassasiyet gösterecek, organik üretim yapacak. Komisyoncu çiftçinin avukatı gibi düşünün. Çiftçinin burada malını satacak, değerlendirecek ve komisyoncu burada fiyatlara zam yapan bir unsur değil. Yani çiftçinin malı burada günlük oluşan borsadan satılıyor. Üzerine kar koyup komisyoncu satmaz burada. Öyle bir yöntem yok. Çiftçiden alır komisyonunu. Tabii çiftçiyle kendi arasında cari çalışması vardır çiftçinin. Onun yıl boyunda ihtiyaçlar karşılar.
Bu nakit para olsun, kefillik olsun, ilaç gübre olsun. Yani bir baba oğul gibi ilişkisi vardı çiftçiyle komisyoncunun. Gerçekten iç içedir, ayrılmaz bir parçadır. Yani bazen işte haller kapansın, açılsın şeklinde yaklaşımlar oluyor ama çiftçi komisyoncusuz yapamaz. Yani üretimin ayrılmaz parçalarından birisi çiftçi ise bir tanesi de komisyoncudur. Tabii ki bu arada biz varız ama tüccarlarımız da bizim için çok değerli, ihracatçılarımız da değerli. Onlar olmasa bu malı satacak yer bulamayız. Yani üretici, komisyoncu, çiftçi, tüccar, ihracatçı bu işin ayrılmaz parçası. Yani hepimiz bir bütünüz. Biz burada şimdi günlük burada borsa gibi, yani bu aslında 12 ay üretilen, yani yayla bölgesi, sahil bölgesi, her bölgede üretilen malların fiyatı her gün geliyor. Biz de bunu çiftçiye gerek sosyal medyadan gerek anons yöntemiyle duyuruyoruz. Millet bunu özellikle istiyor. Çiftçi de bazen sosyal medya kullanamayan insanlar var. Yani gençlerimiz şu anda kullanıyor ama kullanamayan insanlar, onlar için her gün böyle anons yapılıyor. Organik üretime daha çok önem vermek. Yani ne kadar kaliteli mal üretirsek çiftçinin kazancı o kadar fazla olur. Tüketicilerimiz o kadar kaliteli mal alır. Yurt dışına giden mallarda da ülkemize daha çok talep gelir, daha çok döviz gelir. Bu konuda üretim, üretim diyorum.